Bilgisayarı kapatıyoruz. Biraz dinlensin. Çok beklettim balkona çıkmayı. Olacaklar belli. Burnumu uzatır uzatmaz. Çayımızı içelim. Tıkırtımızı duyacaktır. Bekliyor. Ona uyuşturucu etkisi yapıyor. Uyuşturucusunu verelim. Çayımızı dolduralım. Evet, Yusuf hayvanları sevmiyor. Biraz hayvan tiyatrosu düzenleyeceğiz. Illuminati kaçakları çünkü abdest alırken sinek sağdan soldan hayvan dayattığımız belli oluyor. Biraz o şekilde gaza getirdik belki. Devam edeceğiz. Hayvanları sevmiyor. Hakim, Hakime Hanım. Savcı Bey hayvanları sevmiyor. Hayvanlar kutsal. Sevmemek yasak. Sosyal medyasını takip ediyoruz. O şekilde hanıma güzel ayakkabı gösterdik. Sonra sipariş etti, terlik gönderdik. Geri gönderdi. Şimdi avukat ücretini ödeyeceğiz. Eve haciz koyuyoruz. Akbabalık. Oo, frekansı yedik. Evet. Burada yok. Burada var. Kapatıp açalım. Evet, anında çıkar çıkmaz Kadriye Orhun kedisi hazır. Çimen yiyor. Evet, tır ormanda daire içinde sineklerle kaset çeken hayvanlarla çiftleşen sıçma rolü yapıyor. Pişt, pişt, kaybol. Kadriye Orhun'un kedisi sıçma rolü yapıyor. Balkondan yönetilerek. Ne diyorduk? Öyle bir cadının evinde call girl.
Ücretini ödeyip orada kalıyor. Tır. Bravo Fuat Avni, Fuat Muhat bilmem ben Avanak Avni. Evet. Deccal Meccal bilmem ben taksici. Illuminati, Illuminati bilmem Keccaplar. Ben Karb Orhonari. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Açılış Kadriye Orhon ve Fuat Orhon'un kedisiyle. Kedicik. <laughs> Yusuf çıkacak, onu videoya çekiyoruz bir yerden. Evet, doktor, avukat, milletvekili, şair Orhan Seyfi Orhon senaryosu. Çaçakling maçakling bilmem ben Paspas dergisi paspasınızın ortasına sıçtıktan 2 gün sonra piyasaya sürüyoruz. Bu tır işbaşı yapmayacak mı be? İstediği zaman şoför. Benim istediğim zaman taksi şoförü olduğum gibi. İstediği zaman şoför. Evet millet, gözünüzün önünde böyle sıçma rolü yapıyor. Ikına ıkına belki sıçacaktı biraz. Böyle roller yaptırabiliyorlar hayvanlara frekansla. Veya büyüyle, telepatik yönetimle, iblis cinle. Bir mesaj yaz, bir video yayınla, anında pencerenin önünde naralar attırabiliyorlar. İçeriye sinek sokuyorlar. İstedikleri an paspasınızın tam ortasına sıçtırabiliyorlar. İstedikleri an aynı noktaya 7 kedi pisliği birden köpekle, köpek de var, karışık sıçtırabiliyorlar. İstedikleri an, istedikleri dakika. Şimdi belki fazla kıçını oynatmayacaktır. Burnunu uzatır uzatmaz. Tek bir tiyatro belki yetiyor. Bu gaza geldi. Morali bozuldu.
Günü mahvoldu. Düşünce o. <laughs> Ve uyuşturucu etkisi aldık. İnsanlara eziyet çektirmekten zevk alıyoruz. Evet, Kadriye Orhon ve Fuat Orhon kedisi dolaştı burada. Karşıda anasının balkonuna gidecek. X-Hamster'daki anasının babasının. Tıkırtı çıkardım burada. Gökten düşmüş gibi senaryoya hazır. Heyecana bak be, heyecan, zevk alıyorlar. Zevk alıyorlar. İkinci zevkleri X-Hamster'dan domalmak. Başka zevkleri köpeklerle çiftleşmek. Buradan duruyorduk. Ve keskin nişancı gibi sağdan soldan, önden arkadan saldıran sinekleri sokmak. Davaya sürüklemek için pusuda beklemek. Aynen böyle sineklerle sağdan soldan önden arkadan yaptığı gibi evlerinden ettiği insanların yerine yerleştirdiği işbirlikçileri, komşular sağdan soldan önden arkadan. Evet, gece buraya konan servis kalkmış. Burnumu uzatır uzatmaz bir tane gökten damlamış gibi gelmeyecek mi? O eskidendi. Fuat Muat bilmem taksici. Ve kurt köpeklimiz piyasaya çıktı. Bu sefer aşağıdan gelmiyor, yukarıdan geliyor. Tekrar işbaşı. Masumca geçiyoruz. Sen ne diyorsun be? Masumca. Sana parkta köpeği tasmadan salıp üzerine üzerine sürdük. Üzerine yürüdük göbeğimizle davaya sürüklemek için hakaretlerle, küfürlerle. Bir tane dokunup yere atayım kendimi bir dava edin diye. Kırık raporu. Sen ne diyorsun be? Evet, kendisi de bu yöntemi uyguluyor. Hikayeyi tekrarlayalım. Ufak kızına Hureyre çıktı. Ufak kızına kapıcının tacizde bulunuyormuş. Sonra kapıcının yeğenleri ona parkta saldırmış. Burada gördüm böyle yıldırım gibi koşarken evine. Yarındası ayağı alçılı. Kesinlikle onları davaya sürükledi. İlaçlara bağladı. İlaç dayatan kurumları yönetiyor. Bütün bu avukat şirketlerini yönetiyor kesinlikle. Çünkü Orhan Seyfi Orhon avukatı öyle bir ağ kurdu. Alçı ne kadar duracak taksici? 3-4 hafta duracak. Sonra 4 gün sonra çıkardı. Kaşıntı yapıyordu, o yüzden çıkardım. Bu ne ses lan? Birisini boğazlıyormuşlar gibi. Hureyre'yi görmüştür. Evet, Orhun'un kedisi tekrar işleme geldi. Kargacık gözünü oy. Evet, Hureyre, seni keseceğim. Bıçakla burada dolaşıyorum. Sülaleni bitireceğim. Küfürler. Anama avradım. Ve burnumu uzatır uzatmaz sık sık pat damlayacak. Sonrası zora düşünce evladımın çocuğumun. Yağ satarım, bal satarım. Evet, kuşlar için pusudaydı. Ben balkonu açınca kayboldu. Orhun'un kedisi, bırak lan kuşları yesin, beslensin be. Yürü X hamster'daki anana babana. Evet, intikamımızı ancak böyle gerçek bilgilerle alabiliyoruz. Çünkü başka türlü olmuyor. Bıçakla saldırdı burada ayağımı kesmek için. Sonra polis geldi. El sıkışın, dost olun. Komşusunuz siz. Bir hikaye daha, bu çatpat aldım buraya attım hayvanları kovmak için. Hureyre ve kızları havaya silahla ateş ederken görmüş. Polis geldi. Sonra koydular beni polis otosuna, gelen geçen görsün diye. Ben orada oturuyorum kelepçeli.
Ve yarım saat bekliyorum. Neden? Çünkü Fuat Avni Orhon ve Kadriye Orhon yarım saat hazırlanacak, şahitlik etsinler diye. Ben havaya ateş ettim. Silahla. Evet, bu şeytanları çözmeyen bu videodan sonra çözsün. Çünkü kulları aynı şeyleri yapıyor. Değil mi Hureyre? Hureyre. Kafesin içine girdim sümüklü böcekleri temizlemek için. Alo polis, polise telefon edecek, yangın çıkaracak gaz kafesinde diye. Hureyre. Öyle tehdit ediyor. Ve şuradaki kanalizasyon kanalına gece karanlığında sabaha doğru yakaladım. Poşetlerle çakıl taşı getirmiş, atıyordu içine tıkamak için kanalizasyonu. Evet, belki hayatımı mahvettiniz, ilaçlara bağladınız ve hala devam ediyorsunuz. Fakat bu şeyleri ben yayınlayacağım, seyreden uyansın diye. Çünkü bütün bu hayvanlarla uğraşanlar aynı senaryo. Hiç yazılı gibi. Orhan Seyfi Orhon yazmış. Ve şaşmadan dünkü Vika cadısı köpeğiyle çayım az kaldı, yetişti. Yeni stalking. Aynı işlemler. Evet, bu cadı ne zaman çıksam artık fark etmiyor, fırlıyor. Diğer stalkingciler gibi. Bu sefer buraya doğru gelecek. Burada işi var. En son 93'lere kadar geldim bu İstanbul çekimlerini seyretmeye. Tek bir sokak hayvanı göremiyoruz, ne de tasmayla gezdiren. Ben burada balkona burnumu uzatır uzatmaz hiç şaşmıyorlar. Neden o videolarda yoklar? Bunlar ne zaman ortaya çıktı? Gökten mi düştüler? Yecüc mecüc gibi tepelerden mi indiler? Tek anladığım, kuşatma altındayız. Bu yabancı bir güç. Hepsi ajan.
Tümü Siyonist. Siyonist İsrail'in bir tuzağı bu. Bundan hiç şüphem yok. FETÖ gibi. Belki insanlar böyle abartılı görüyor. Fakat sizin de evinizin önüne bastırsınlar, bastırsınlar her gün her gün senelerce bokları. Kapın bu mikropları, virüsleri, parazitleri, alerjiyi kapın, kaşına kaşına yara bere içinde olun, sonra anlarsınız. Evet, başka gelen giden olmayacaktır. Çayım da bitti. Eskisi gibi defile geçmeyeceklerdir. Önümüzde sıçtırmayacaklardır. Karşımızda kapalı zaten sıçtırmayacaklardır. İleri geri, ileri geri, ileri geri gezdirmeyeceklerdir. O eskidendi. Kapatıyoruz ve Türk milletine sesleniyorum. Tekrar bu şeytanların icatlarına bakın. Kedisi hala orada işlemde. Tek bir hayvan bırakmayın be. Kimin emrinde belli.